Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Misery oynuyoruz. Yine Tower of Hell'in aynısı. Tabi gıcık edici yine. Oyun başlamış ve bir dakika kalmış. Şimdi biz hemen parkurları yapalım. Allah. Ha, bu böyle mi? Üf, üf, üf. Buradan böyle. Allah. Şöyle. Aynen yaptım. Biri gece yaptı. Gece moduna gece modunu almışlar. Ya ay hayır. Arkadaşlar yine gıcık edici bir oyun. Tower of Hell'in aynısı neredeyse. Ama bu da gıcık edici. Yani Roblox'ta gıcık edici Tower oyunları, yani Roblox'taki bütün Tower oyunları gıcık edici oluyor. Ya düşmedim. Ay süre bitme bak buraya kadar. Üf. Neyse süre bitti. Sıradaki kule birazdan başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aha başladık. Bu ne, bu birazcık değişik bir kule. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Buna nasıl çıkılıyor ya? Hı? Hocam buna nasıl? Ana! Çıktım. Öbeley. Höbeley. Ay ya. Höbeley yapamadık, höbeley höbeley. Ay. Puf. Yemin ederim puf. Tamam. Uf. Üf. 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 Hala da ölüyorum. Pım tıpım. Pım tıpım. Pım tıpım. Oyunun sesini bu arada kısacağım. Oyunun sesi çok geliyor. Ay. Uf. 5 dakikamız kaldı. 1 dakikası gitti. 5 dakikamız vardı. 1 dakikası gitti.
Ya. Bebeley. Buradan gitmeyeceğim. Şuradan. Anneciğim. Aman. Oyunun müziğini bir tık açayım. Azıcık açtım. Şimdi bu parkurları bir daha yapacağız. Zöbeley! Bu ne? Oyun süre ödülleri. Allah'ım 2 dakikası gitti hala biz <coughs> birinci parkurdayız ve bakın. Aa, çocuk aşağı düştü. Zor moda mı girsem? Hayır, zor moda girmeyeceğim. Kolay modda da checkpoint var. Aslında kolay mod olabilir bak. Ama bir şey almak istiyorum. Ben bundan bir şey alacağım. Düşük yer çekimi, hızlı hız. Bir sürü şey aldım. Hepsini ben aldım. Düşük yer çekimimi. Aa, yani o zaman birazcık daha havada durabiliriz bence. Arkadaşlar 4 dakika oldu. Video 4 dakika oldu. Biz <laughs> hala bu parkuru bile geçemedik. Arkadaşlar bakın düşük yer çekimi. Birazcık daha yüksek zıplıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam, ikinci parkur. Arkadaşlar. İkinci aşamaya dön ne kadar Robux? Benim Robux'um kalmadı abi. 0 Robux olsaydı alacaktım. Çünkü Robux'um kalmadı. Ve yemin ederim delireceğim. Video başladığından beri bu parkurda oynuyoruz. Herhalde video bittiğinde de bu parkurda oynayacağız. Abi yemin ederim gıcık oldum. Zıpla. Bir de arkada eğlence eğlence diye müzik çalıyor.
Arkadaşlar ben bunu kabulleneyim ki ben bir parkur noobum. Yemin ederim ben bir parkur noobuyum ya. Adamlara bakın. Takır takır yapıyorlar. Tepelerden düşüyorlar. Arkadaşlar ben görüyorum, tabi siz görmüyorsunuz da bir tane çocuk var. Ta tepeye çıkmış. Artık şu kule bitsin. Başka kuleye geçelim abi. Videomu yediniz. Aha. Başka kule geliyor. Aha başladık arkadaşlar. Bu ne? Ne? Atladım. Anneciğim. Bu ne? Aa! Hangi kenar, ne zaman kenara değersek o zaman ölüyoruz. Hızlı koşma yok mu? Bari hızlı alsaydım. Şuradan oraya hızlıca gidebilirdik. Ama ya. Gıcık oldum ama gıcık oldum ama gıcık oldum. Gıcık oldum. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ya biri yüksek yer çekimi aldı. Niye alıyorsun? Allah. Arkadaşlar bu birazcık zor. Birazcık konuşmadım ama birazcık zor geldi bana. Yay! Aa, bak. Burası sıkıntı işte. Oraya mı atlayacağım? Ciddi misin? Şuraya mı atlayacağım? Da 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 ra ra ra. Aa, biri kalp aldı. Ama ben şimdi buraya 2 saat bir daha geçemeyeceğim. Üzgünüm.
Fighting up. Uf. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.